Ve şimdi arkadaşlar ev yapmaya direkt başlayacağız. Önceki bölümün başlığında yazmıştım arkadaşlar. Direkt başlayacağız diye. Evet, başladık şu an. Şu an arkadaşlar çok büyük bir ev yapmayacağım. Şey yani böyle ne bileyim, yapınca göreceğiz. Acaba nasıl bir ev olacak arkadaşlar? Evet. Gidiyoruz arkadaşlar, şu an eve devam ediyoruz. Arkadaşlar bir de arkadaşlar evimizi yaptıktan sonra köy aramaya çıkacağız. Biraz macera yapalım ya. Baltayı alalım biz. Tamam, güzel. Bizde kürek var mı? Yok, tamam. Şimdi yapacağız. Evet, şimdi kürek yapacağız arkadaşlar. Sonra oraları kazacağım ve direkt arkadaşlar hızlı olalım. O yüzden arkadaşlar direkt şöyle yapalım. Evet. Küreğimiz de hazır. Ya ilk önce buraları tamamlayalım ya. İlk önce buraları tamamlayalım. Güzel bir ev yapacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Siz de arkadaşlar güzel oldu mu diye arkadaşlar yorumlara yazın. Tamam tamam tamam. Arkadaşlar yani bu bölüm bitince arkadaşlar artık arkadaşlar elmas aramaya çıkacağız. Yani artık elmas çağına geçmenin zamanı gelmiş diyelim. Ve el çok büyük bir çukur aramaya başlayacağım. Buraya tabi spawn point'imi çekeceğim. Yeniden ev yapamam. Hatta önceki bölümde ev yapmasam mı diyordum arkadaşlar bölümü bitirdikten sonra. Çünkü evi kaybederim diye arkadaşlar. Yani çok bölüm olmadı. Daha arkadaşlar beşinci bölümdeyiz. Hemen buralara da alışmadık. Uzun süredir buralarda falan değiliz. Hiç tanımıyoruz buraları şu an. Sanki ya, yeni gelmişim gibi konuşmadım mı? Bir şey yapacağım ben. Fırınımız var. Tamam. Güzel güzel güzel. Cam yapalım mı? Yok ya cam. Yapacaktım da vazgeçtim. Yapacaktım, buraları kaplayacaktım. Aslında gerek yok öyle bir şeye. Tam otuz altı tane meşalemiz var. Ben de meşalemiz yok dedim diye sanıyordum.
Güzelce şey yapıyoruz şu an, evimizi bitirdikten sonra gerçekten arkadaşlar direkt bir tekne yapıp denize de yok ya. Akşam olur herhalde biz evimizi yapana kadar. Of, hiç sevmediğim bir şey. Blok kır koyup yanlış yere blok koymak ve kırmak. Ben de ne bileyim, bir seviyorum bir sevmiyorum yani. Arkadaşlar bu arada kardeşimle de bu seride, kardeşim de bu seriye gelsin istiyorsanız arkadaşlar, yani arada bir bu seriye gelmesini istiyorsanız arkadaşlar beş like gelmesi gerekiyor arkadaşlar. beş like geldiği gibi video çekeceksem, Madencraft olacaksa onu çağıracağım arkadaşlar. Altını koymamış mıyım? Koymuşum. Tamam. Şimdi güzelce evimizi yapalım. Sonra da arkadaşlar buraya spawn point çekip yani ya, yatağa şey yapalım. Spawn point çekip direkt buralardan gitmek istiyorum. Çok iyi olmadı. Benim daha yapacağım bir şeyler daha var. Şimdi şimdi biz Enderman öldürmüştük. Ondan çıkmıştı galiba. Aynen. Şimdi biz bir çit yapalım. Bu kadar yeter. Bir tane de çit kapısı yapalım. Tamam, yeter. Tamam. Şimdi ne, hangi tarafa doğru yapsak? Buraya olmaz. Burası delik. Umarım bir düzlük vardır benim evimin yanında. Tamam, burası olur. Bende az toprak vardı. Onları ekleyeceğim şimdi buralara. Ya yanlış yaptım. Tamam bakın. Hatta gerek yok ya. Ya ben bir yağmuru durdurayım. Hiç sevmiyorum. Arkadaşlar yağmuru durdurdum. Akşam mı oluyor? Yok yağmurmuş. Tamam güzel. Biz arkadaşlar buraları toprağımızı harcayalım bari. Düzeltelim. Tamam. Şimdi bu kadar yeter arkadaşlar. Buraya evin girişini yapacağım böyle. Evet. Güzel oluyor galiba.
Evet. Güzel oluyor. Akşam oluyor. Şunu kullanalım. Tamam. Biz buraya nasıl gireceğiz? Şurayı kıralım. Ya burada yatalım. Yok ya. Bar spawn point'imizi buraya alalım diye. Diye içeride yatayım yani. Ya. Ya var ya. Hadi. Baksanıza bir şuraya. Ha. Yine geceleri uyuyabilirsiniz yazısı çıktı ama direkt uyuduk. Oyun dedi ki galiba. Ya tamam, sen en iyisi böyle şey yapacağını biz artık senin için bir direkten gece yapalım dedi. Oyun. Tamam. Bir evcil hayvanımız olmalı. Kendime köpek evcilleştireceğim. Daha doğrusu ne bulursam. Balık olur sonra. Ne desem. Evet. Güzel güzel kırıyoruz arkadaşlar. Bu arada ben videoya şarkı eklemeyeceğim. eklemeyeceğim. Şarkıyı dinlemekten arkadaşlar çünkü oyun oynayamam. Yani o yüzden arkadaşlar şarkı mı dinlesem yoksa oyun mu oynasam diye tartışıyorum yani. Arkadaşlar bu arada bu akşam arkadaşlar canlı yayındayım. Saat dokuz buçukta canlı yayına giriyorum arkadaşlar on buçuğa kadar. Umarım hepiniz gelirsiniz arkadaşlar. Evet, güzelce kırıyoruz arkadaşlar. Burayı kırdığımdan sonra biz bir şuraya hatta şey yapalım. Buraya kapıyı yap. Yok ya, kapıyı buraya yapmayacaktık. Yanlış yapıyorum. Evin üstünü camla yapsam mı? Yok ya. Camla yapacaktım, vazgeçtim.
Tamam, şimdi buraları blokla kaplayalım. Bloğumuz yeter umarım ya. Oğlum ne yetmeyeceği ya. Yetecek yetecek. iki altmış dörtlük ağaç kestim yani. Ya boş ver boş ver, doldur doldur. Bu, bu bölüme yetmesi gerekiyor ev yapmamın. Evet, bitmek üzere arkadaşlar. Şimdi biz burayı yapacağız da. Üstte elimiz yetiyor mu? Yetiyor, tamam, güzel. Tamam arkadaşlar. Ben hemen videoyu durduracağım arkadaşlar. Burayı tamamlayıp arkadaşlar geri yeniden başlatacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tamamladım arkadaşlar. Şimdi şurayı kapatıp. Bu ne? Ha, hatırladım hatırladım. Kıralım biz bu burayı. Hiç sevmem artık ya. Alıştım artık arkadaşlar ya. Evet. Şimdi biz burayı böyle yapacağız. Böyle böyle bu toprakları alacağız. Ve buraya da bir tane kapı yapacağız. Yaptığımız kapıyı buraya bir bahçe gibi bir şey yapacağız. Bir tane at evcilleştireceğim. İşte onu bu bahçeye koyacağım. Tabii kaçmazsa. Umarım satmaz beni evcilleştireceğim at. Bahçeden çıkma olanağı da var. Arkadaşlar ben burayı şimdi yapacağım arkadaşlar. Sonra gerinden durduracağım. Yani durduracağım, sonra başlatacağım. Arkadaşlar bu kadar yapabildim. Şimdi arkadaşlar gideceğim, yeniden ağaç keseceğim. Hadi şuraya bir daha biraz gidelim şimdi. Beyaz ağaç arayalım. Of of of. Arkadaşlar ben şimdi beş altı tane beyaz ağaç kesip arkadaşlar videoyu yeniden başlatacağım. Arkadaşlar şimdi durduracağım ve arkadaşlar yeniden başlatacağım sonra. Niye durdurma düğmesi? Evet arkadaşlar devam ettireceğim.
Şimdi biz şu ağacı kestikten sonra direkt koyacağız. Çünkü canavarlar geliyor şu an. Şuradaki çalının arkadaşlar deliklerinden görüyorsunuzdur. Akşam oluyor yavaşça. Aynen oldu. Ya olmadı olmadı. Yok oldu şimdi. Ya nasıl? Ya uyusana. Uyu uyu altıma sıçtım. Uyu uyu. Heh, adamsın. Adam gibi adamsın sen. Ah kulağım uçuyor. Şimdi biz şunu alalım. Yoksa yani kaybedeceğiz. Sonra yatak aramak için koyun öldüreceğiz. Arkadaşlar ben yine videoyu durduracağım ve evi bitirince arkadaşlar göstereceğim arkadaşlar. Hadi durduralım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi o bloklardan arkadaşlar kestiğim ağaçlardan arkadaşlar iki altmış dörtlük çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada yaptıktan sonra arkadaşlar kum arkadaşlar toplamaya gideceğim. İşte arkadaşlar o zaman da durduracağım. Sonra arkadaşlar fırında arkadaşlar onları kaynatırken arkadaşlar cam yaparken de videoyu yeniden videoyu devam ettireceğim. Sonra da şey yapacağım işte kendinize bakın falan öyle diyeceğim. Tamam arkadaşlar şimdi yeniden durduralım. Cam, topla, cam yaptığımız zaman arkadaşlar yine başlatacağım. Arkadaşlar evimiz hazır. Şurası kaldı arkadaşlar sadece. Şimdi gideceğim arkadaşlar cam yapacağım. Arkadaşlar camı bitirdikten sonra arkadaşlar videoyu başlatacağım. Buranın yarısını yapacağım arkadaşlar. O zaman başlatacağım işte. Sonra da arkadaşlar orayı da bitirip arkadaşlar videoyu durdurmadan ve arkadaşlar sonra da videoyu sonlandıracağım. Şimdi uyuyalım hadi. Arkadaşlar camları arkadaşlar pişirmek için arkadaşlar cam yapmak için arkadaşlar şeyleri koydum, kumları. Şimdi uyuyacağız arkadaşlar çünkü akşam oldu. Sonra da arkadaşlar şuraları yapacağım ve arkadaşlar videonun sonunda şeyi başlatacağım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi çatıyı da yaptım arkadaşlar. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Video arkadaşlar beş like gelirse kardeşim de bu dünyaya gelecek. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.